Arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition Survivor serisine bugün ilk bölümle başlayacağız. Kanalımızın ilk videosu olacak ve dilerseniz başlayalım. Ee, hemen yeni bir survival açacağım. Adı hmm, ne olsun? Mehmet Gamer. Ee, arkadaşlar böyle bir seri olacak. Ee, oynayacağımız bir seri. Çok güzel dekor falan yapacağız işte, öyle olacak. Hmm, biraz kasma olabilir arkadaşlar ilk başlarda. Çünkü Mobizen'i yeni yüklediğim için biraz kasma oluyor biliyor. İlerleyen zamanlarda kasmalar artık çekilecek. Ee, ara sıra videolar geç gelebilir arkadaşlar. Onun için kusuruma bakmayın. Sesim de biraz e, kötü gelebilir ilerleyen zamanlarda. Çünkü çok sessiz konuşmam gerekiyor. Çünkü neden? Evde be bebek olduğu için. E, bazenler çocuğu yatırıyorlar diye hmm, şey yapamıyorum. Video çekemiyorum. E, yani kanalımıza güzel bir intro hazırlayacağız. Onun için yardımcı olur olabilir misiniz? Onu diyeceğim. Yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Hmm. Neyse fazla konuşmayayım. O ileride bir mağara var. Mağaranın orada. Hemen bir ev yapacağım. Çünkü bize taş da lazım. Ee, öyle işte arkadaşlar. Ya şöyle hemen gidip bu mağaranın oraya gidelim. O suyun kenarına da yapsam iyi olurdu ama boş ver su. Bu arada Minecraft'ta dört nokta bir'de dört nokta sıfırda oynuyorum. Ee, İlerleyen zamanlarda sürümü yükselirse, mesela o on beş nokta sıfır gelirse onu yükleyip çekebilirim. Arkadaşlar şey, bu kanal fazla sürmeyecek. Çünkü bu tablet tableti ta, teyzeme hediye edeceğim. Ee, yani teyzeme vereceğim. Ve yeni bir kanal açacağım. Mehmet Gamer oyunda. Aynı bunun gibi olacak ama Mehmet Gamer oynuyor olacak o. Oyunda değil, o oynuyor olacak. Onun için oynayabilirsiniz. Girip eğlenmek için o izleyebilirsiniz. Ee, ilk baştan hemen ekipmanlarımı yapı yapacağım. Kürek, tamam. Şimdi kısa kısa biz küçük bir ev yapalım şimdilik. Ee, Hmm. Mesela ben blok koyuyorum, o blok koyulmuyor bir yere. Bak bakın mesela şuraya koyuyorum. Heh, koydu şimdi. Koydu. O şöyle hemen koyacağım. Böyle küçük bir ev olacak. Yakın zamanlarda geliştireceğim bu evi. Ee, küçük bir seri olacak. Belki büyük de olabilir. Yeni bir tane tablet alacağım arkadaşlar bu arada. Vestel Tab üç. Hmm. O, o da ta, şey böyle Minecraft serisi olacak ama o zaman ben o ne zaman gelecekti? Hmm. Gal- galiba cumartesi günü gelecek. Her neyse arkadaşlar, bu bölümü ev yaptıktan sonra bitireceğim. Çünkü çok acil bir işim var. Hmm, onu yap yapıp tekrardan video arkasından gelecek. Ee, bazı yerlerde videoyu durdurup yeniden açmam gerekebilir. Çünkü ay, birileri geliyor bize. Gelmese güzel olacak da geliyorlar. Ee, şöyle hemen evi tamamlayalım dilerseniz. Sonra da videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Ee, Dumcu tayfa. Bu arada Oyun Portal izme, izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir grup. Aa, oyun Selim abi de burada izliyorsa videoyu selamlarımı iletiyorum. Ee, selamlarımı iletiyorum buradan Selim abiye. Şöyle tepeyi de kapatalım. Videoyu videoyu sonlandıralım. Bitti zaten. Hmm. Çok az kaldı. İki, iki, iki oduna biter. Bitecek bir şey. Ee, şöyle keselim. Arada bir böyle eğlence amaçlı oyunlar da gelebilir. Ee, bir yerlerde belki arkadaşlar videoyu durdurabilirim. Hmm. Dur ben ne yapıyorum ya? Tepeye bakarak yola gidiyorum. Şöyle bir tepeleri de kapatayım, tamam. Bir tane de kapı yapayım. Bunu yaptıktan sonra. Ee, Şöyle bunu da kapattıktan sonra crafting table yanında mıydı? Evet. Öyle. Arkadan garip ses geliyor. Kararı diye. Neyse kapıyı burayı da biraz tutalım oğlum. Zıbıl. Güzel oldu lan. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelme gelmesi, gelmesini isterseniz like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.